Bir sonraki oyun Real Banks. iki buçuktan. Oo. Hadi bakalım. Paralar fena değil. Çarpanlı marpanlı bir şeyler attı. Hepsini ooo. Onar bin atacak. Çarp iki ile. Bir de Real Collect yapacak ikisini. elli beş. Topla. Bunu da topla. Sen de gel kardeşim. Tamam. yüz bini aldı. Bu bete zaten bu az yani. Bir şeyler daha olacak da ne olacak onu bekliyorum. yirmi beş, yirmi, Real Collect. yetmiş yedi buçuğu da buradan aldı. Gönder babacığım. Büyük bir şey gönder buraya ya. Oy. Oh, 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 hepsini iki yüz elli K gönderiyor. Nice. <laughs> Daha neler ananı satayım. Daha neler ananı satayım. Doldurması lazım bu. Real Collect. Of of of. Sadece burada bir milyona yakın para var. <laughs> dokuz yüz elli. Son oyun. altmış orada. Ananı satayım senin. Harika harika, sıkıntı yok. Gayet güzel kardeşim. Hayrını gör, süpersin. bir milyon dört yüz sekiz. Çok iyi attı yukarıdaki paralara ha. iki yüz ellişer mükemmel attı.